Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte bu trigonometri sorusuyla karşı karşıyayız. Soruyu durdurup okuyun. Soruyu durdurup okuduğunuzu farz ederekten soruya yakınlaşıyorum. Soruda bize x ile ilgili bu bilgiyi vermiş. X 1 ile 1,5 arasında bir sayıdır. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bu soruda derecelerden ziyade radyanı kullanacağız. Bildiğiniz gibi pi yaklaşık olarak 3,14'tür. Bu sebepten dolayı annenin amcığı. Bu sebepten ötürü pi bölü 2 yaklaşık olarak 1,57 ve pi bölü 4 yaklaşık olarak 0,39'dur. Yani buradan yola çıkarak x sayısının pi bölü 4'ten büyük ama pi bölü 2'den küçük olduğunu görüyoruz. Bunlar radyan. Peki bunları dereceye nasıl dönüştürebiliriz? Pi 180 kabul edip buraya 90, buraya ise 45 diyebiliriz. Yani anlayacağımız pi radyanı bir derece olsaydı 45 ile 90 arasında olurdu. Şimdi birim çemberimizi çizelim. Hem de Fatih Terim'in göbeğine. Hemen çizelim. Önemli olan kısım burası. X, X, evet. Evet. Tam olarak böyle. X burada bir açı. Yaklaşık olarak şurada olabilir. Bu X açısı. Peki. Bize neleri soruyor bir bakalım. Sinüs. Sinüs değeri burası. Kosinüs. Kosinüs var mı? Soruyu ben bakmadım. Kosinüs varmış. Kosinüs burası. Ayrıca kotanjant. Kotanjant ise burası. Peki hangisi daha uzun? Dürüst olmak gerekirse kotanjantı nasıl hesaplayacağımı bilmiyorum. Ama x yerine 60 diyebiliriz. Böylece sinüs x'e sinüs 60 yani kök 3 bölü 2. Hatta beyaz kalemimizi alalım. Kök 3 bölü 2. 1 bölü 2. Kotanjantı neydi bunun? Kök 3 olsa gerek. Evet. Bu gerçekten inanılmaz. Yani cevap bu değil. Tam olarak ananın... Pardon. 1 bölü kök 3. Özür dilerim. Küçük bir kafa karışıklığı yaşadım. Peki bunların paydalarını eşitleyelim o zaman. Bunu kök 3, bunu kök 3, bunu ise 2 ile çarpacağım. Tamam. O zaman çarpalım. 3 bölü 2 kök 3.
Kök 3 bölü 2 kök 3 ve 2 bölü 2 kök 3. Burada arz edersiniz 1, 3 ve 2. Yani Adana. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video görüşene dek kendinize iyi kalın. Hoşçalın. Görüşürüz. Görüşek.